Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün virüslere bakın, virüslere. Virüs. İnşallah kapı çalmaz. İnşallah siz de videoyu beğenirsiniz. Bakın şurada ben varım. Ne yapacağımı bilmiyorum. Lan niyeyse Kolombiya'ya bir şey yolluyorlar. Ne oluyor lan? Amerika'dan hep bir şey oluyorlar. Kolombiya'ya. Şunu. Lan bura. Ne oluyor lan? Tövbe tövbe. İnşallah Türkiye'ye yollamazlar bak. Şurada şurada dur. Ha. Botnet. Botnet. Geçen bana virüs atan kim? Acaba? Nereden attılar acaba? Neyse. Fidye yazılımı 2,6, mobil 2,1. Burada niye nokta var lan? Türkçe çevirdiği için mi? Yok, hiç alakası yok. Yok lan. Virgülde ya yanlış. 3.7 kripto madenci. Botnet 10,8, bankacılık Truva atları 4.0. Amerika'dan niye Kolombiya'ya bu kadar kötü şey yolluyorlar? Anlamadım. Ama Asya falan çok yollamıyor. Aha, Avustralya. Avustralya'da ilk kez gördüm. Lan çok olmuyor mu lan? Korkuyorum. Bu site iyi ki güvenli lan. Oha, öyle parlıyor ki. Oha. Neyse, kameradan görüyorum. 1 dakika 51 saniye yazıyor şu üstte. Siz görüyorsunuz, tablet yazıyor. Okumaya çalışıyorum da çok hızlı geliyor gidiyor ya. Ç yazıyor lan orada. Ç nasıl yazıyor? Çalı çal çal çalı çal. Muz. Kolombiya yazık artık arkadaşlar. 1 lira bir like bir Kolombiya'ya yazık diyenler. Öyle de şey oluyormuş gibi oluyor. Like çok istiyormuş gibi. Sanki abonem çok da like istiyorum, neyse. Niye olmuş lan bu bu kadar? Lan bunun zaten bu kadar fazlaymış ki. Şuradaysa. Bence bot. Bak. Bak şimdi. 1 Eylül'de ne olmuş lan? Eylül mü? Ekim. 1 Ekim. Ekim bugün günlerden ne? He, 11 Ekim. Kırgızistan. O hiç virüs yollamıyorlar. Virüs. Türkiye'ye bakalım. Türkiye saldırı trend.
Ana altta da yazıyor. Lan altta yazıyormuş ya. Buraya dolandırıcılıktan yolluyor lan. Faydalanmak mı? Niye dolandırıcılık? Kötü amaçlı yazılım. Nasıl acaba? Kötü amaçlı. Hadi discap bombası pat. Şimdi Brezilya'da ne kadar tahmin edeceğim. 3. Ne 3 lan? Ama neydi 3? Sonuçta bak bug'a girdi. Şimdi İngilizce yapsam düzeldi sonunda. Neyse İngilizce olsun. Şimdi okuyamıyorum lan, azıcık yavaş ya. Orada yazıyormuş lan. <laughs> Yanlış. O. Lan. Lan. Ne oluyor? Aa, Türkiye'de geldi. Bana attılar bence. Size ne göster? Ya da göstermeyeceğim. Göstermek. Oha ne oluyor? Lan. Oha, Endonezya yazık oldu. Biri bir sürü şey yolladı. Kırmızı. Malware. Malware neydi bakalım. Malware kötü ama amaçlı yazılımmış. Vietnam kendine niye atıyor lan? Neyse hiç sorma hocam. Şimdi FBI. Ne? Ben de niye yavaş geliyordum ya? Aa, Amerika nasıl Belçika'ya atıyor? Belçika niye Japonya atıyor? Japonya niye kimseye atmıyor? Lan neden böyle bir video koydum ki onu da soracağım. Neden? Lan bu biraz önce 7 idi. Niye 8 oldu? 6 oldu. Baga girdi. Aa 7 oldu. Buraya okuyana bin bobu. Okumaya çalışıyorum. Hatta gözüm ağrıyor lan. O ne lan? Teksas'a mı yolladı? Kim Teksas? Dolandır. Et. Peru'ya, Arjantina'ya, Meksika'ya. Ben böyle bir video niye bu ne? <laughs> Hadi. Ne yaptım tahmin et. Böyle aldım şuraya koydum. Öf ya. Öf ya. Burada kaydettiğim ne var?
Bu ne lan? Ya bu şeydi. Mü. Milattan önce. Şimdi bunu en eski ne kadar olduğunu bilmiyorum. Bak. Speedrun. İnşallah mouse sesi geliyordur. Lan 26 abone mi olmuş? Bir abone nereden arttı? Hemen bakalım. Ya video neydi? Yaşta tıkladım ben nereye geliyor ya? Neyse aboneye bakalım. Ne? 100 mü? Bu videonun adı ne? Bunu kim izlemiş lan? 13 mü? Ama o çok kasıyor lan. Bilgisayar hiçbir şeye benzemiyor şuna bak. Ne abone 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 abone. Ne oluyor lan? Kediler bağırıyor muymuş? Benim kedi nerede? 201 ne? <gasps> 200. video kutlamaz. Ama 201'miş. Neyse. Bugünlük video bu kadardı. Güle güle.